Kınamayla başlıyoruz. Ne yaparsak, hangi fiil ve davranışlarda bulunursak kınama disiplin cezasıyla karşı karşıya kalırız arkadaşlar. Bakalım. Diyor ki bak, öğretmen adaylarının ders, seminer, uygulama ve diğer öğretim ortamlarında yürütülen çalışmalarının düzenini bozmak. Yani öğretmen adayı bir yerin, dikkat, düzenini bozuyorsa, bu çalışmalara geç gelmeyi veya erken ayrılmayı alışkanlık haline getirirse eğer diyor. Mesela saat birde başlayan bir çalışmaya ben saat bir buçukta gidiyorum. üçte bitecek bir şeye atıyorum. Saat ikide görev yerinden ayrılıyorum arkadaşlar. Bunlardan bahsediyor. Sınavlarda kopya çekmeye teşebbüs edilirse, kopya zaten nerede olursa olsun biliyorsunuz ki bir disiplin cezasıyla karşı karşıya kalıyor. Teşebbüs etmek diyorsa kınama, dikkat edin bakın, kopya çekmeye teşebbüs etmek diyor burada. Hazırlık eğitimlere mazeretsiz iki gün katılmamak. Arkadaşlar devamsızlık süresi burada önemli. Bir mazeret gösterdiğinizde durum farklı tabii ki ama mazeret göstermeden kendi kafanıza göre, keyfinize göre ben bir böyle kafa izni yapayım diye iki gün mazeretsiz katılmazsanız kınamayla karşı karşıya kalırsınız. Bu süre dörde çıkarsa birazdan diyeceğim ki ödeme kesintisi. Mazeretsiz altı gün katılmazsa diyeceğim ki akademi ilişiğin kesilmesi gibi durumlardan bahsedeceğiz. Tamam, süreye dikkat. O zaman kınamada mazeretsiz iki gün katılmamak. Akademinin sunduğu imkanlardan hakkı olmaksızın yararlanmak veya bu imkanlardan bir başkasını yararlandırmak diyor. Akademi öğretmen adayına belli haklar sunuyor biliyorsunuz ki bu haklardan başka bir kankam olan öğretmeni faydalandırmaya çalışırsam kınarlar bizi arkadaşlar. Akademi personelini ya da öğretmen adaylarını kaba veya yaralayıcı sözle rencide etme durumu. Akademinin düzen ve işleyişini olumsuz etkileyen davranışlarda bulunmak. Akademide yürütülen eğitim faaliyetlerine ilişkin ses veya görüntüleri ilgili mevzuatın belirlenmiş usulleri dışında paylaşmak. Diyor ki bunları, bu fiil ve davranışları gerçekleştirirsen kınama disiplin cezasıyla karşı karşıya kalırsın. Disiplin cezası ne dedik? Bak, kınama, ödeme kesintisi, akademiden çıkarma. Fiil ve davranış seviyesinde olumsuz yönde bir artış oldukça disiplin cezası ödeme kesintisine doğru gidiyor. Daha ağır olursa akademiden çıkarmaya kadar ne yapıyor? Gidiyor. Şimdi bakalım ödeme kesintisi gerektiren haller nelerdir? Biliyorsunuz ki öğretmen adayları hazırlık eğitimi süresince bir ödeme alıyorlar arkadaşlar. Bu ödemelerinden onda bir oranında kesinti yapılmasına ne diyorduk biz? Ödeme kesintisi. Böyle bir kesilince de bir zorlanıyor insan, değil mi? Bakalım. Akademi yetkililerince istenilen bilgileri, bak dikkat, kasıtlı olarak eksik veya gerçeğe aykırı bildirmek. İstenen bir belge var mesela. Ben kasıtlı bir şekilde oraya e, gerçek olan şeyin dışında bir bilgi veriyorum arkadaşlar ve bu ortaya çıkıyor. Ödeme kesintisiyle karşı karşıya kalırım.
Akademiye ait alanlarda alkollü içki içmek veya akademiye sarhoş gelmek. Alkol aldım sallanıyorum diyerek isyan edip ortada dolanırsan ödemeni kesiveririm diyor. Hazırlık eğitimine mazeretsiz olarak dört gün katılmazsa ödeme kesintisi. iki gün katılmayınca neydi arkadaşlar? Kınama. dört gün katılmadığında ödeme kesintisi. Mesela karşıma şöyle bir soru çıktı diyelim ki. Öğretmen adayı Ali e, hazırlık eğitimi süresinde dört gün mazeretsiz olarak devamsızlık göstermiştir. Buna göre öğretmen adayı Ali aşağıdaki disiplin cezalarından hangisiyle karşı karşıya kalır derse dört gün dediğine göre ne diyeceğim? Ödeme kesintisi. iki gün deseydi kınamayla karşı karşıya kalacaktı. Şimdi soru kalıplarına baktığımızda aşağıdakilerden hangisi yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre kınama gerektiren fiil ve davranışlardan biridir ya da arasında yer almaz gibi sorular çıkabileceği gibi tek bir örnekle de kişiye olayı kurgulayarak da karşımıza soru ne yapabilir? Çıkarabilir. Verelim sonra soru örneklerine bakalım biraz. Kasıtlı olarak akademi bünyesinde bulunan mevcut bina, demirbaş gibi bunlara benzer şeyler arkadaşlar tahrip edip bilişim sistemine zarar verirse eğer yine ödeme kesintisiyle karşı karşıya kalır. Zarar vermeyeceksin diyor. Kişilerin şeref ve haysiyetini zedeleyen söz, davranış veya yazılı eylemlerde bulunmak. Akademi personeli veya öğretmen adaylarını tehdit etmek. Sınavlarda kopya çekmek veya çektirmek. Bak şimdi kopya çekmeye teşebbüs etmek dediğinde ne dedim ben arkadaşlar? Sınavlarda kopya çekmeye teşebbüs eden kişi kınamayla karşılaşırken kopya çeken veya çektiren derse neyle karşılaşıyor? Kınamayla karşı karşıya kalıyor. Bunlara lütfen dikkat edin. Özellikle bakın mazeret durumunda iki gün diyorsa ne dedik? Kınama. Dört gün diyorsa ödeme kesintisi. Peki örnek olarak karşımıza çıktığında nasıl örnekler çıkacak arkadaşlar? Şunu söyleyebilir. İşte e, öğretmen adayı olan Ayşe akademi personeline ya da öğretmen adayı olan Fatma'ya onur kırıcı, işte kaba ve yaralayıcı sözlerde bulunarak öğretmen adayını öğretmen adayını üzmüştür. Bu durumda öğretmen adayı aşağıdakilerden hangi disiplin cezasıyla karşı karşıya kalır diyeceğiz? Kınamayla karşı karşıya kalır. Ya da dedi ki hazırlık eğitimi sürecinde olan öğretmen adayı Fatma e, görev yerine hazırlık eğitimi süresindeki bölümlere, çalışmalara geç gelip bir saat geç gelmeyi alışkanlık haline getirmiştir. Buna göre öğretmen adayı, adayı aşağıdaki disiplin cezalarından hangisiyle karşı karşıya kalabilir diyebilir. Öğretmen adayı A hazırlık eğitimi sürecinde görev yerine eğitimine daha doğrusu eğitimine alkollü içki içerek gelmiştir. Alkollü içki içmesinin sonucunda da farklı farklı davranışlarda bulunmuştur ve ortalık karışmıştır. Buna göre öğretmen adayı aşağıdaki disiplin cezalarından hangi sayıyla karşı karşıya kalır? Neye kalacak? Sarhoş geldi, alkol aldı, ödeme kesintisiyle karşı karşıya kalacak.
Fiil ve davranışlar bir tık daha arttığında, işte işin içine terör girdiğinde, farklı durumlar girdiğinde ya da mazeret sayısı, mazeret göstermeden devamsızlık sayısı arttığında neler olacak? Bu kez de akademiyle ilişkin kesilmesi disiplin cezasıyla karşı karşıya kalacaklar. Şimdi de hangi fiil ve davranışlarda akademiyle ilişki kesilir? Hadi gelin buna bakalım.